Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CAPTAIN Good, Ali yani. <laughs> Tanışıyoruz zaten. Ekiple girdik. 5'iz. Rakip de 5. Şimdi diyeceksin neredesin sen, bayağıdır yoksun falan filan. Haklısınız. Çekiliş falan uğraşıyoruz. TikTok video uğraşıyoruz. Bu sıra Instagram'la uğraşıyorum. Uğraşıyorum da uğraşıyorum. Artık sık sık burada görüşürüz diye umut ediyorum. Takım bizim zaten, beni takip edenler benim takımı da biliyordur. Rakip biraz tanki oldu. Fark ettiyseniz biz de hemen Kerry ile Lunox'u yapıştırdık. Böyle arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız siz, iyi misiniz ya? Görüşemiyoruz bayağıdır. Dur oyunun sesini ayarlayayım da sonra bana yazıyorsunuz. Ya Ali abi o oyunun sesini <laughs> falan filan. Bugün Troll Franco yok. Bugün vurduğumuzu indireceğiz aşağı. Bizim Mami ne yapıyor? Mami hemen bakın. Mami hemen ikinci kulenin arasına girer. O çeker alır. Sağlam oynamamız lazım. Martis, XP, Benedetta, Orman. Tamam, ben bunu bile çeksem kafi. Bu benim adetimdir. Beni bilen bilir. <laughs> İkre'de ya da Blue'ye asılırım kral. Öyle yani. Arayon Ali bizim. Bu Müco. Bu da Mami nerede lan? Ha, Mami burada. Mami geldi. Greyfurt da bizim İskender. Şimdi bunlar buraya oynar büyük ihtimal. Şurada biri var mı? Yok. Gir kanka. Salmışlar. Zorlamıyorlar. Keri var. Keri'yi kastırırsak karşısı var ya. 56 ya. Aha geldi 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 geldi. Tamam. Ah. Şeyim olsaydı. Sen bir gel hele, bir gel. Gel hele gel gel. Sen nereye gidiyorsun? İyi. Sen nereye gidiyorsun? Hi. Sen bana niye bana attın? İyi. <laughs> Hakan Reis ya. Seviyorum adamı. Oo, bizim orman baskı. Saldır. Şuradan. Range'den çıktı da. Benedetta sen hayırdır bro? İyi. İyi. Buradan da mı çıkacaksın? İyi. Nereye gidiyorsun? Hi. Hi. Sana yok öyle. Hi. Güzel. Güzel çektik. Bir tane Ayaz yapıştıralım. Martis var. Hani şakası yok kanka. Bir kill aldı mı köpek gibi üstümüze saldırıyor. Gençler bir de şöyle bir haber vereyim. Şu an etkinliğim var zaten, biliyorsunuz. Takip ediyorsunuzdur. 10 kişiye bir K elmas veriyorum. 7K oldum. Daha etkinlik bitmeden diğer etkinliği başlatacağım gibi duruyor. Şimdiden söyleyeyim. Bizim İson abi o Blue'da daha 4 olamamış. Tamam, sıkıntı yok. Bu şimdi gıdıklar da ileride. O bizim Ali'ye bir pusu gelmiş. Of. Gel. Gel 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 saldır. Bu Benedetta. Of of. Ali gel. Alo. Hadi lan, çok güzelsin. Temizle. ADC gör.
Nasıl solo yiyorsun? Ben Kerry'e uğraşayım. Diğer takım hikaye. <laughs> Bu kurtaracak bizi. Kerry ile aynı kasmışız. Kazanırız inşallah ya. Allah büyük diyelim. Gerçi Mami faktörü var. Mami tavşanı çıkartıyor yani. Oo, Mami'ye de nazar değdirdik. Da adam 2 oynuyor ya. Saldır kral. Bu bize bir şey yapamaz. Saçma attım. Elim soğuk. Sonra demeyin öyle kancama atıl böyle, böyle. Ben 3 güne bir oyuna giren adamım. Gerçi bizim çaldı. Bir de onu kesersen var ya sen adamsın. Saldır. Tara kanka. Of. Sen hayırdır oğlum Martis. Bak dalgana kardeşim öyle bir girem. Bizim kere biraz Lezze'yi kim kesecek? Alo. Bu Lezze'yi kim durduracak? Tabii ki Ali. <laughs> Oğlum sen bak. Aa, İsviçre'ymiş lan bu. Lan. Oğlum adamı tek kesiyorum lan. Kanka geleceğim mi? Bir daha inşallah gelirsin de bu Leslie sakat baba. Hop tamam. Onu kestim de kanka bura ne olacak? 2 saniye var. Tara tara. Çok güzel. Güzel düşürdük be. Of sonunda oyun yaptık da sen öyle durma kanka. AK'si var. Biri zıplar uçar kafana. Şey yapma yani. Ama kanka dar alana girme. Dar alana girme. Güzel. Güzel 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 güzel. Ama rakip de sağlam. <laughs> Rakip de sağlam. Bu İsviçre'yi tanıyorum. Çocuk güzel oynuyor yani. Beraber oynamamız var. Tamuz oynuyordu sanırsam. Aynen. Tamuz TR 80 miydi 70 miydi neydi? Yani takip ediyorum öyle söyleyeyim. Tamam tamam sıkıntı yok. Direkt buna bir bas ultiyi. Tara kanka, elindeki keri zaten. Kaçamaz. Tamam çok güzel. Kuleni aç. Gel kuleye gel kuleye. Gel kuleye de aşağıda neler oluyor bizim Mami.
Şu Ali şov yapıyordu. Ali de düştü. Aç kuleni. Oo, çocuk tek başına 1 vs 3 alıyor. Onu da aldı be. Oğlum adamsın adam. Takım sağlam. Saldır. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. En fazla yapacağı şu yani. Tara şunu. Aynen öyle, o düştü. Tamam tara kanka. Tara. Oo, bu olmadı işte. Ultisi inşallah yoktur da. Onu bari kes lan. Oo sıçtık. Fena sıçtık kanka. Beni gören de yok. Ben biraz şöyle bir fiske atayım. Adam kaplumbağada. Oğlum ne biçim ulti lan bu? Hadi be, ucundan azıcık. Ucundan azıcık. Hani sünnet olurken derler ya. Gel. Hop hop hop. Bu bana gelecek. Ya üf, İso ya. Kanka gelsene be. O da öldü. Sattı sattı. Artık geriyle de kes kanka be. Oğlum şu adamı bırakmayın. Bak. Ya Leze sen oğlum bunu gören yok mu? Şuna bir saldır la. He? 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 Tamam. AK'yı. İyi çektim. İyi çektim de. Tamam çık. Şu Martis. Güzel güzel. Takım iyi sadece biraz tankiler ama oyun sonu. Ya sen ne yapıyorsun sen öyle bir şey yok ya. Tamam. Çok güzel doç attı bizim Mami. Kule açın ya. Allah. Geldiler. Gördüler. Fırlat. Of. Oyunu kes. Şimdi ben de buna kes. Saldır. Burada ne oluyor? İnsi de delirdi. İnsi de delirdi. Bizim Muhammed'in oyunu gördünüz mü? İnce. Yapıyorlar ya. Saldır kanka, burayın anasını ağlatırız yani. Vur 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 vur. Kule kule. Gelen giden. Ultime var. Toplu oynayın diyeceğim de Akai var işte. O biraz. Oo, oo. Tamam. Tankladık. Güzel. Lord var. Ama bak oradan geri çık kanka. Tek gitme. Ali zaten görüş dedi de Benedetti'yi. Tamam. Tamam. Vur buna. Vur buna da. Tamam ulti aldık, ulti aldık. Güzel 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 de. Ah, nasıl çıkacaksın oradan?
Öf. Öf. Öyle bir giriş yok. Lord. Saldır lan, adamı görün. Çok güzelsin be Mami. Saldır. Saldır buraya. Giremezler. Tankları yok, ormanları yok, XP'leri yok. Lord al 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 saldır. Buradan bir düz gelsene kral. Allah için diyorum. Şurada mısın? Yok. Saldırın kral, çok güzel. Şimdi Luno, bizim Ali orayı iter. Sıkıntı yok. Blue'da mı bu lavuk? Yok, Blue'da yok. Leslie ayrı itiyor. Bunun önüne geçemeyiz işte. Tamam, sen yanımda dur kral. Sen yanımda dur. Şuraya bir gidek gel. Gel gel gel. Boş ver orayı gel. La oğlum gelsene Keri. Kanka ha, ona solo atarsın artık herhal. Bu Akai'yi yalnız kabul edelim, maymun ettik. Bir de bizim Keri solo yedi gene. Of anam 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 anam. Tamam, ultiyi bana attı. Güzel. Boş ultiydi. Güzel, domine etmeye başladık ufaktan. Love it. İslam geldi. <laughs> Selamlar bro, seviliyorsun. Nerede o? Bir görüş. Bunlar burada. Tamam. Tamam. Bana ulti attı da. Gene ben bunu kestim. Saldır saldır. Tara artık be. Tara be. Bu be. Bitir. Saldır kral. Saldır, bitti bu oyun. Gelene ben ultiyi yapıştırırım. Fiskeyi attım. Akai'nin ultisinden çıkmak için de. Sen nereye gidiyorsun? Ah onu da bir çekseydim var ya. Milyon izlenirdi. Milyon da bizimkiler kanka affetmez. Affetmez. Sokmam seni. Saldır. ADC korumamız lazım. Şöyle bir şey yapsak. Kanka geri çık, o çok vurur. Geri çık, ben ADC'yi korumam lazım. Çünkü çocuk solo bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kanka orada durmayın. Bak Akai gerçeği var. Ne kadar şey olsa da gerçek yani bu. Gel şuraya ittir kral. Gel buraya. Tuttum minyonu. Güzel. İlk de bir ezilir gibi olduk. O da normal. Karşı pikten dolayı. İyi. Sen bana ban attın hi. Lord. Aa, base atıyor. <laughs> Ben de seni seviyorum. Gelin kanka şu Bennett'i bir düşürelim. Bu şimdi red'e girerse görünmez bir risk alayım mı? Gelin baba.
Tamam aldırmadık. Pençe atmasa çok güzel abi. Blue'yu da alamadı. Ultim var. Kanka Akai'ye dikkat. Şurada var mı bir şey? Yok. Çim deniyorum. Şimdi bizim şeyimiz sıkıntı. Ne diyorlar ona? Toplu biz bunları ayrık denk getirmemiz lazım. O da mümkün. Elimdeki de Franco yani. Birine fokus atarım. Aslında Akai'yi bir çıkarsak. Şöyle bir şey yok. Geri çık kanka. Baitle, baitle, baitle. Bunlar satacak bak. Geri çık. Aynen öyle. Biraz böyle Q'yu bekleyelim. Belki oyun yapar ya. Mami. Mami. İttirin kanka kuleleri. Onlar gelemeyecek zaten. Aha. Keserse işte bak işin rengi değişir. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ah ah. Şunu görün arkada. Çok güzel. Bitti kanka oyun ya. Bitti bitti. Çok güzelsiniz. İyi bekledik. Saldır. Saldır. Saldır kanka. O Leslie ah. Saldır kanka ya. Oğlum minyon Lord girin lan. Niye bıraktınız? <laughs> Gene duramadı gene. Sen kanka en fazla öldürün. Bir de bana atan yani. Ha bu yani bu. Kanka saldırın. Biri daha mı doğdu lan? Oğlum adamlar ürüyor ürüyor. Lord. Allah Allah. Salih'ime bak sen. Ben base atayım. Şimdi ne vurur? Bir tane de şundan alalım. Geliyordu bak orada. Şimdi bak Akai var ama Martisler yok, ADC'ler yok. Hızlanamazlar. Sadece Bennett yapar. Çok güzel. Lord al çık, TF yapma. O mami. Ah mamim. Ah mamim. Çık oradan. Çık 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 çık. Geri çık. Lord bekle. Hata yapsınlar. Karşı takım buna meyilli. Bunu anladım kanka. Rakibi çözdüğünden sonra oyun takır takır geliyor. Bu saatten sonra carry vuracak hasarı. Ben vurmayacağım yani. Aman bana vursunlar. Tüm iki tane ult aldık. Bir tane Q aldık. Yani normal. Biz de Franco'yuz be baba. Oo bak işte fena fena şey yaptık burada. Darladılar da. Yıkılmayız be. Ben de ölümsüzlüğüme güveniyorum. Yalan atmayayım şimdi. Bizim Ali bir çıkarsam ben Mami he? Saldır baba artık he? Saldır saldır artık bitirdik bitirdik yani. Bir TF daha kaldırmaz. Tamam tamam tamam. Boş ulti attı, boş ulti attı. Girme.
Bu da sattı. Bu da sattı da ben ölmeyeyim. Geri çık kankalar bak. Allah. Tamam güzel doç. Vallahi ultisi olmasaydı. Tamam Mami ona tek atar. Şöyle asit de alalım diyecektim. Saldır. Kim kaldı? Kim kaldı? Lezzek. Şunu da Allah belanı Ali. Tamam can şeyim de doldu da bir tane biz parlak çıkalım baba. Gel çektim. Devam kanka. Devam. Ultisini bari alsaydık. Of tek oğlum. Şunu bir çıkartsam işte var ya. O zaman işte bana düğün of. <laughs> Bitti baba. Takım canavar. Ama biraz da bize oynadık be. Kendimizde de şey yapalım. Güzel. Saldır kanka bitir. Bitir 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 bitir. Minyon yok mu? Kanka bak. Of. Oyunlara gel. Oyunlara gel. Bitir baba be. Elinize sağlık.